InflameGamingTR'den hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Emircan. Bugün sizlere altta chat açıldı bu ara. Osu nasıl oynanır? Onun bir tanıtım videosu olarak çekmek istedim. Bilmeyenleriniz için. Çok oynamak isteyen var ama nasıl oynanacağını yananlar, şekil şukul yapanlar, yani kısaca bakalım nasıl oynanacağını göstereceğim. Normal oynayacağım. Ben hardta bayağı yanıyorum hızlı çünkü. Şimdi ilk önce bir tane map açalım. Bir dakika. Bulabilirsek. Mesela bu. Tamam, açayım. Benim sevdiğim maplerden. Şimdi. Heh. Şimdi. Yani Allah. Klasik olarak şu yuvarlaklar tam kapanınca üstüne basıyorsunuz. Bunu zaten biliyorsunuz. Bilmeyenler için gene söyleyeyim. Tam etrafına geldiğinde basıyorsunuz. Hemen göstereyim şu şekil. Şöyle. Burada basılı. Evet, şimdi şurayı da göstereyim. Tam şuraya geldiğinde mesela böyle çiftlerde ne yapıyoruz? Çiftlerde şöyle yapıyoruz. Mesela tam buradayız. Burada basılı tutuyorsun. Geliyorsun. Şuraya kadar basılı tutuyorsun. Böyle basılı tutup geliyorsun. Sonra hemen buna hızlıca basılı tuttuktan sonra bırakıyorsun. Hızlıca buna basıyorsun. Sonra bir daha buna hızlı basıyor, basılı tutuyorsun. Böyle geliyorsun. Şimdi ortada böyle küçük bir şey olacak. Mesela göstereyim. Ananı. Durunca bir anda başlayınca şey oluyor. Şurada küçük beyaz bir şey var. O beyaz bir şey, beyazı onu bastırarak geçtiğinizde o beyaz gidiyor ve yapmış oluyorsunuz notayı. Onu söyleyeyim. Beyazı basılı tutarak yapabiliyorsunuz. Basılı tutmadan eğer bir kere basıp buna geçerseniz şu üstteki şey düşer. Bu düşerse oyun bitmiş oluyor. Yapamazsınız. Hop. Ben geç yaptım. Hemen bakın şimdi basılı tutuyorum geri. Hop. Hop hop. Bana yavaş geliyor gözüme onun için. Erken bastığım için alışmışım hızlıya. Görüyorsunuz. Şeyi de göstereyim. Bir dakika gelsin bu kısım. Evet. Şimdi bu da şu işarette bunu gene basılı tutuyorsunuz. İki defa gidip gelir bu not şeyin şu kutunun içerisinde. Önceden sadece şöyle bundan vardı. Sadece bundan yoksa sadece bir kere basıp zaten notu orada biter. Bunda şu ok işareti şöyle gelip bir daha iki defa yani git gel yapıyor. Ona şöyle basılı tutmanız yeterli.
Şu şekil. Bu oyun sizin bayağı refleksinizi geliştirebilir. Bakın iki defa şu an yaptım. Bakın basılı tutuyorum. Beyaz şey gidiyor ortadaki. Gördünüz mü? Evet. Evet. Güzel gidiyorum şu an. İki defa. Evet, ortadaki nokta gitti. Basılı tutarsanız sizin için daha rahat olur. Hop. Evet, bunlar tekli notalar. Şuna da bir kere bassanız yeterli. Evet. Gayet güzel gidiyorum şu an. Evet, yine iki de ananı bacını. Kafam karıştı. Evet, şu an burada şunu da göstereyim. Burada C diyor. C aldık şu an. İyi. 82 şey yapmışız. Evet, geldi tekrardan. Hemen bitirelim şu notayı. Başka notaya geçelim. Evet arkadaşlar, şu yuvarlak şeyde de yapacağımızı söyleyeyim size. Spin. Yani mouse'u basılı tutarak şöyle çeviriyoruz. Ortasında ama bunun dışında çevirirseniz puan gelmez, sayılmıyor. Bunun içinde çeviriyoruz. Bu gittikçe küçülüyor. Küçüldükçe sen de biz de çevirme şeyimizi böyle küçültüyoruz. Mesela şöyleyken şöyle küçültmeye başlıyoruz. Hemen başlayalım. Hemen buna spin deniyor arkadaşlar. Daha deminkine gösterdim. Amma uzun notaymış be kardeşim ya. Çifte notalar var gördüğünüz gibi, 4 kere basıyorsunuz. 4 kere geliyor. Onda biraz zorlanabilirsiniz ama ileride alışırsınız. Ben de başlarda çok yanıyordum onda çifte. Evet. Şunda uzun nota var. Burada basılı tutuyoruz tamamen. Evet, nota yavaşladı şu an. Ritimleri bilmezseniz oynayamazsınız arkadaşlar. Bir iki, 3-4 defa yanarsınız. Öğrenirsiniz şarkının şeyini. Ondan sonra patır patır yapmaya çalışırsınız. Yaparsınız. Amma zormuş be kardeşim. Evet. Burada şarkı hızlanınca şey de hızlanıyor şu notalar. Bayağı hızlandı şu an.
Evet, şu an gerçekten hızlandı. Amma hızlandı be. Ama bu bana tabi yavaş geliyor. Evet, spin atıyorum şu an. Gittikçe küçüldüğü için şu an 3000 yaptım, gördünüz. Ve şarkıyı bitirdik. Alacağımız şey bu C. Bence gayet iyi. D biraz daha kötü C'ye göre. Burada skorunuz yazar. Kombonuz. Benim çarpı 94 kombom var mesela. Level hızlı atlamak istiyorsanız, şimdi level nasıl hızlı atlanır onu da söyleyeyim. Mesela şimdi siz kötü oynuyorsunuz. Baya kötü oynuyorum diyorsanız direkt easy oynayın arkadaşlar. Easy'yi sürekli yaparsanız, başka notalardan sürekli yaparsanız level'ınız çok hızlı bir şekilde atlar. Yani hızlı level alırsınız. Ben hızlı level almak istemiyorum çünkü ben oyunu daha çok hard'da oynadığım için zor oynamayı seviyorum. Yani level almak istemiyorum. Hani daha çok alışmak istiyorum. Zoru oynamak istiyorum. Onun için mikrofon çıktı mı? Tamam. Onun için ben <clears throat> hard oynuyorum. Bir tek videoda şu an size gösterdim, normal oynadım. Mesela bakın bu hard göstereyim. Ben bunu beceremem ama. Oynuyorum kendimi alıştırmak için. Evet, gördüğünüz gibi yandım. Buradan sonra ben gerisini bilmediğim için notayı hep orada karıştırıyorum. Son bir nota daha oynayıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bu göstermem nasıl oynandığını göstereceğim için. Dur oynayabildiğimin bir şey açayım. Bunlar zor. Şu jump trainingler en zorlu arkadaşlar. Onları hiç kimse beceremiyor. Ben bile beceremiyorum. Çok zor. Becerebilen vardır da tabii, ben beceremiyorum. Mesela Lost. Buna bir girelim. Bunun notaları uzun arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Şöyle burada basılı tutuyoruz sadece. Ortadakilerin gitmesini bekliyoruz. Şöyle basılı tutun, yeterli. Notaya sadece bütün notalar böyle değil tabii ki de. Evet, burada iki kere geri geliyoruz. Şöyle hop. Eliniz biraz böyle çabuk alıştırırsanız sizin için de iyi olur. Şöyle hop hop hop. Hop hop hop. Erken bastığım için yandım. Şurada arkadaşlar bunu söyleyeyim ben. Söylemiş miydim bilmiyorum da şimdi. Gene söyleyeyim. Şurada bir şey var. Çizgi var. Bar.
Her yandığınızda, her bir tane kaçırdığınızda bu bar düşmeye başlayacaktır. Çünkü bu şimdi bir yandığımda ben buraya kadar düşer. Her notaya göre değişir ama mesela ben şimdi kolay bir map oynuyorsam, yandıysam, şurada bir tanesini yandıysam bir şu kadar bir şey düşer. Çünkü kolay bir map olduğu için. Eğer zor bir map oynuyorsam, hani hard, insane falan oynuyorsam, yandığımda bir kere şuraya kadar düşer, buradan şuraya kadar düşer. Çünkü map'in zorluğuna göre siz ne kadar zor oynuyorsanız oyunun da ona göre zorlaşıyor. Ben kolay, normal oynadığım için pek düşmüyor. Bir yandığımda şuraya kadar falan düşer. Bunlar komple biterse 5-6 kere yandınız diyelim. Hemen buna böyle hemen düşmeye başlar ve sonuna geldiğimde oyun biter. Başlayalım diyeceğim. Ananı. Evet, şu an ters köşeden yedik. Evet, hızlı bir şekilde şun kolay aslında sizin için. Evet, dondu. Donduğu için oynayamadım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yandım. Spin atıyoruz hemen hızlıca. 4000 yaptım gördüğünüz üzere. Şu an C aldım. Burada gözüküyor. Ona göre ne aldığınız gözüküyor. Mesela spin atmamı şey yapıyor. Ben spin'i pek beceremiyorum. Ben normalde normal oynamam. Sürekli hard oynarım. Evet, basılı tutuyoruz. Şöyle güzel bir biçimde. Evet, ne kadar basarsanız üstteki yükseliyor ona göre. Bakın, bara iyi bakın şu an. Ben bastığım için yükseliyor. Bırakayım bir tane yansın, gördünüz düşüyor hemen. Bıraktığım için hemen düştü. Bunu ortadakine bası tutmazsanız arkadaşlar ileride sıkıntı yaşarsınız. Sürekli yanmaya başlarsınız. Geçemezsiniz daha doğrusu notayı. Şöyle iki kere şuna çift bastığınızda birkaç defa yanarsınız bir notada, çünkü daha ritimleri ezberlemediyseniz yanmanız normaldir. Ben de bilmiyordum. Ama daha önce oynadığım için öğrendim ritimleri. Sıkıntı yok. Evet, gördüğünüz üzere çok güzel bir şekilde yapıyorum. Evet, şurada iki kere. Evet, gene iki kere. Şu an ritim hızlandığı için, şarkı hızlandığı için ritim de hızlaştırır gördüğünüz. Üstüne böyle yanıp söner gördüğünüz üzere hızlandığı zaman yanıp sönmeye başlar. Işık. Evet. Şu an iki kere.
Map'in uzunluğuna göre hard oynarsanız bu kadar yavaş oynamazsınız. Uçarsınız daha doğrusu. Kendinizden geçersiniz. Beyniniz yanar. Psikopata bağlarsınız iyice yani. Kısaca. Ben yavaş oynadığım için konuşabiliyorum yani, sıkıntı yok. Hızlı oynasam konuşamam. Hard girmedim onun için. Evet, şu an şarkı yavaşladı. Ritimler de yavaşladı şu an. Gördüğünüz üzere. Üstünden yanıp sönmüyor şu an şarkı yavaşladığı için. Işık. Şimdi şarkı az sonra hızlandığı zaman ışık yani hızlanacak ritimlerde, ona göre. Her şey şarkıya göre ya. Şarkıdan şey yaptığımız spin atıyorum şu an, çeviriyorum. 4000 yaptım. Evet. Bitti. Bu da burada. Bu C aldık büyük ihtimal ya da D aldık. C aldık. Buradan da C almış olduk. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bugün de bunu öğretmiş olduk. Yani nasıl oynanır rehber gibi bir şey çekmiş oldum. Bundan sonra Don't Starve nasıl oynanır rehber, onu da çekeceğim. Bundan sonra rehber çekeceğim arkadaşlar. Sizin yararınıza. O kadar. Biraz oyunun sesini kısalım. Evet. Şimdi bu benim yüklediğim map'i nasıl map var. Sizin oyununuz böyle başlamaz mesela. Böyle yuvarlak şey olmaz. Elimle gösteriyorum onu. <laughs> Böyle yuvarlak imleciniz olmaz. Onun bad map'ten yükleyebilirsiniz. Bakayım ben atabilirsem atarım, atamaz. Aa, evet. Skin diyor. Evet. Burada benim skinim mesela default desem. Gördüğünüz üzere böyle değişti. Böyle yuvarlağı böyle oldu. Sizinki de böyle başlayacaktır oyunda. Ben yüklediğim için skin, o yüzden böyle skin atarım. Mesela Black Art 2014 diyor. Tema seç diyor. Burada skinin şeyi var. Böyle gösteriyor. Nasıl başlayacağım falan oynayış. Ben de bir yerden gördüm. Aldım. Osu'nun kendi sayfasına girerseniz orada atarım ben hepsinin linkini. Osu'nun orada kendi sayfasında Batman ve kendi şarkılarınızı yükleyebilirsiniz. Bir de şey var arkadaşlar, şunu da göstereyim. Kendi şarkınızı değil de Osu'nun sayfasında şarkılar var. Mesela sadece buradaki şarkılarla oynamıyorsunuz. Mesela benim yüklediğim map'leri göstereyim. Mesela Jump'tan Jump Training yüklemiş. Mesela bunu ben kendim Osu'nun sayfasına yükledim. Orada gösteriyor. Bir sürü map'ler var. Map yükleyebiliyorsunuz bu şekil. Hızlı bir de. Mesela level 3 diyor. Bayağı bir hızlı olur bu. Daha demin oynadım.
İzlediğiniz için teşekkürler. Böyle bir rehber oldu arkadaşlar. Buradan edit falan yapabiliyorsunuz. Araştırırım. Araştırıp bakarsınız. Benden bu kadar <laughs> en fazla. Buradan ayarlarımıza bakabiliriz. Çıkayım buradan. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir dahakine Don't Starve rehber bölümü atabilirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.